Işık saçan canlılar. Bazı canlılar vücutlarındaki kimyasal tepkime ile ışık üretirler. Buna da biyolüminesans denmektedir. Çoğunlukla canlılar da oksijenle ışık yayılımına neden olan maddelerin tepkimeye girmesiyle ışık enerjisi ortaya çıkar. Canlılarda ortaya çıkan bu ışık enerjisi ortam koşullarına göre mavi, yeşil veya farklı renklerde olabilir. Bu doğal ışık üretimi canlılar için avlanma, savunma ve saklanma gibi amaçlar taşımaktadır. Bazı canlılar yaydıkları ışıkla düşmanlarını korkuturken bazıları da avlarını kendilerine çekmektedir. Örneğin mürekkep balıkları düşmanlarından korunmak ve onları korkutmak için ışık yayarlar. Fener balıkları da başları üstünden saçtıkları olta şeklindeki ışığı kullanarak diğer canlıları yakalar ve avlanırlar. Suda ve karada yaşayan pek çok farklı türdeki canlı ışık yayabilmektedir. Okyanuslarda yaşayan balık, ahtapot, karides, deniz anası, deniz yıldızı, alg, köpek balığı gibi canlılar ışık yayma özelliğine sahiptir. Karada ise ateş böceği, kara salyangozu ve mantarı ışık yayan canlılara örnek olarak verebiliriz. Özellikle gece vakti ışık saçan canlıları içeren bir deniz kıyısı muhteşem görüntüler oluşturur. Suda bulunan bazı plankton türleri fiziksel olarak uyarıldıklarında ışık yayarlar ve kıyıya vuran dalgalar parlak görünür. Denizdeki bu yaratılış harikası ışıklı canlılar sayesinde gökyüzündeki yıldızları ayaklarınızın altında gördüğünüzü düşünebilirsiniz.